Tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'de on dört tane ayette geçer. Ee, öyle belirlenmiş. Yani bunlar nihayetinde cümlenin akışından hareketle bir boyun büküş ortaya koymak için e, yaptığımız bir eylemdir. E, on dört adet diye bilinir. E, Allah'ın aslında o ayetlerde bizden istediği ayetlerin içeriğine boyun bükmemizdir. Ayetlerin içeriğine boyun bükme hassasiyeti ortaya koyalım. Aslında bunu öncelememiz lazım gelirken hem maalesef okunanlar anlaşılmadan okunduğu için bizim neyin, hangi buyruğun akabinde secde yaptığımızı maalesef genellikle bilmiyoruz. Onun yerine işte secdenin kendisine çok önem veriyoruz ama secdeye konu olan meseleyi bilmiyoruz. Aslında bu bedenen yaptığımız, şekil olarak yaptığımız secde aslında gönlümüzün o ayetlerde bizden yapmamızı istediği asıl boyun büküşü gerçekleştirdiğimizin sonrasındaki bir semboldür. O sehiv secdesinin, şey, tilavet secdesinin okumayla alakalı, yani metinle alakalı olan secdenin ne zaman nasıl yapılacağıyla ilgili gösterdiğimiz hassasiyetin çok daha fazlasını o secdeye konu olan ayetlerdeki meselelerde Allah'a boyun bükmek şeklinde göstermek durumunda olduğumuzu unutmayalım. Ayetlerin bizden istediklerini secdeye konu edip boyun bükerek bir teslimiyet gösterince şeklen, e, bedenen bir secdeyi de yerine getirme hassasiyetini ortaya koyuyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyazım secdeye konu olan ve bütün ayetlerde de e, dikkatimizi çeken prensiplere gönülden teslim olmakta hepimizi başarılı kılmasıdır. Allahu Teala'dan hepinize, hepimize hayırlı bir ömür lütfetmesini niyaz ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.